Merhaba arkadaşlar, şu an Vittan'dayız. Hepinizin yeni yılını kutluyorum.
Merhaba arkadaşlar. Yılbaşına yaklaştık biliyorsunuz. Bugün alışveriş merkezindeyiz. Evet. Gördüğünüz gibi her yeri çok güzel süslemişler. Yılbaşı ağacımız. Zeynep'ciğim öyle geç istersen. Zeynep de hastaydı arkadaşlar. Yeni yeni iyileşti. Okula başladık artık. Değil mi kızım? Yeni yılımız kutlu olsun değil mi anneciğim? Tüm sevdiklerimizin yeni yılı kutlu olsun. Evet, şöyle ağaçları gösterelim size. Kısacık bir yeni yıl videomuz olacak arkadaşlar. Bakın. Her yer cıvıl cıvıl, rengarenk. Efendim anneciğim? Evet anneciğim, hediye paketleri. Biz de süsledik ağacımızı. Daha çekemedik arkadaşlar ama çekeceğiz yakında. Aa Zeynep, Noel ağaçları. Ay çok güzel değil mi anne?
Noel değil ki o.
Ay, Noel değil şey. Şu Noel Baba bak.
Hayır, o Noel Baba değil.
E, ne anneciğim?
Noel Baba değil.
Ne Noel Baba değil de ne kızım? Bak şöyle her yer cıvıl cıvıl arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Çünkü Noel Baba hediye taşıyor.
Evet.
Anne çünkü Noel
Halası mutlu yıllar.
Merhaba.
<laughs> Halamız.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. Evet. <laughs> Anneciğim bir şey söylemek ister misin?
Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Yılbaşı videosu daha çekeceğiz ama bugünlük bu kadar kısa oldu. Görüşmek üzere. Anneciğim.
Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Evet. Ağacımızı tekrar gösterelim. Hoş geldin 2023.